Keneler tüm dünyada hemen hemen her türlü habitatta yaşayabilen parazit canlılar. Dünya genelinde yapılan çalışmalara göre, özellikle son yıllarda yapılan çalışmalara göre 1000'in üzerinde kene olduğu, kene türü olduğu tespit edildi. Dediğim gibi dünyanın hemen hemen her bölgesinde keneler var. Sadece bizim ülkemize has değil. Oldukça da yoğun giderek popülasyonlarını arttırıyorlar. Özellikle bunda iklim değişikliğinin, küresel ısınmanın oldukça büyük bir etkisi olduğunu biliyoruz. Yine özellikle kırsal alanlara insanların daha fazla müdahale etmesi, daha fazla yerleşmesi, kene insanların karşılaşmasını, ülkemizde keneler için yaşaması için oldukça elverişli habitatlar sunuyor. Çok fazla yani farklı tipte habitatımız var. Bu nedenle kene çeşitliliğimiz de çok fazla. Türkiye'de 50'nin üzerinde kene türü olduğunu biliyoruz. Yeni yapılan çalışmalarla sürekli bazı farklı kene türlerinin ülkemizde var olduğunu, geçmişte var, şu an bilemiyoruz. İşte yayın yapıldıkça, çalışma yapıldıkça bunları görebiliyoruz, kayıtlayabiliyoruz. Özetle ülkemizde oldukça yoğun bir şekilde görülüyor.